Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size çok şahane bir model daha hazırladım. Bunu biraz kendim tasarladım. Bazen kendim tasarlıyorum, bazen buluyorum ve çok güzel model, çok fazla model oldu kanalımda. Merak eden değişik değişik hangi yazmaya isterseniz bakabilirsiniz. Oynatma listesine kaydettim. Oradan istediğiniz kolayca bulabilirsiniz. Sadece iğne oyası değil, çok farklı örgüler var. Ücretsiz kanalıma abone olursanız, destek olursanız da çok memnun olurum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce zürafa ile başlayalım. Şöyle iğnemi batıyorum. Buradan dolandırıyorum. Her modelimin başında zürafa ile başladım. Ama her videoyu da farklı kişi görebiliyor. O yüzden bir daha göstermekte fayda var. İğnemi şöyle batıyorum. İpim bu tarafta. Buradan dolanıyorum. İki defa da dolayabilirsiniz. Bir de dolayabilirsiniz. Zürafasını yaparken uzun ve ucu ince iğne kullanıyorum. Şurasını yaparken biraz daha farklı küt iğne kullanıyorum. Farklı farklı iğnemi kullanıyorum. Şöyle iğnem, bir tane mıknatısım var. Bütün iğnelerim burada. Yapacağım modele göre seçiyorum. İkinciye geçelim. İpimizi önce çekip sündürüyoruz. Şöyle bir yuva hazırladım. Niye karanlık gösteriyor? Şimdi yuvamın içine küçük 5 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 5 tane pırpır yapıyorum. Geri çeviriyorum. Şu baştaki pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle dikliğini çekiyorum. Şöyle şimdi her pırpırımın tepesine zürafa yapıyorum. Şöyle.
Şöyle yine çeviriyorum. Şu ilk önündeki zürafamın içine batıyorum. Ama düz batıyorum. Arkasında bir gevşeklik bırakmıyorum. Önüne batıyorum. Bunda zürafamı şöyle normal zürafa yapıyorum. Bir önüne daha batıyorum. Şimdi üçüncüye batıyorum. Yine çeviriyorum. Şu önündeki zürafama arkada bir boşluk bırakmayacak şekilde şöyle düz batıyorum ve eksiltmiş oluyorum. Şuna da batıyorum. İkinci sıramda iki tane kaldı. Yine çeviriyorum. Çok basit, çok kolay. Şöyle batıyorum. Önüne batıyorum. Tepede bir tane kalmış oldu. O bire battım. Şöyle. Şimdi bir altındaki deliğime şöyle batarak aşağı iniyorum. Şöyle bir zürafa oldu. Altına bir daha batıyorum. Çok geniş tutmuyorum zürafalarımı. Dar. Şöyle aşağı aşağı iniyorum. Şuraya gelince tamamen dibine iniyorum. Şöyle. Şimdi şuraya ayrı bir pırpır yapıyorum ama biraz büyük yapıyorum. Şöyle. Şimdi önündeki zürafama batıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle. Oradan şu pırpırıma şöyle geçiş yapıyorum. Şöyle tam çekmeden şöyle batıyorum. Şuraya küçük bir pırpır daha yapıyorum tepesine. Şöyle. Şimdi iniyorum aşağıya.
Şöyle bir modelimiz oldu. Şuradan ikinci zürafalarıma batarak 2'ye battım, 3'e battım. Şu aradaki seyrekliğin siz ne kadar isterseniz. Ama ben 3'e battım, geri döndüm. Bir zürafa atladım. İkinci zürafama şöyle bir yuva hazırladım. Şöyle. Şimdi geri döndüm. İçine şöyle bir düğüm attım kenara. Şimdi şuraya yine 5 tane pırpır yapacağım. Bunu bir daha tekrarlayalım. Şuraya takılmadı. Şöyle takıyoruz. Şöyle 5 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle çeviriyorum yine. Şu baştan pırpırımın içine batıyorum. Hepsinin başına tek tek zürafa yapıyorum. Yine çeviriyorum. Şu baştaki zürafama batıyorum ama arkada boşluk bırakmadan düz batıyorum. Bir önüne batıyorum. Şöyle batıyorum. İkinci sırada 3 tane oldu. Çeviriyorum. Şimdi şu önündeki zürafama batıyorum. Düz batıyorum. Arkada boşluk bırakmıyorum. Şöyle eksilmiş oluyor. Bir daha çeviriyorum. Şurada bir tane zürafam kaldı. Yine aşağı iniyorum.
Bir daha iniyorum. Şöyle bir daha iniyorum. Şuraya da iniyorum. Yine şuraya dibine şöyle uzun, biraz büyük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Yine zürafama batarak ilerliyorum. İkinci zürafamdan şunun tepesine çıkıyorum. Şöyle şuraya bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırımı küçük yapıyorum. Dibine iniyorum. Şöyle devam ediyorum. Şimdi iki tanesini yapmış olduk. Şimdi ipimizi, bazı ipler sünmüyor. Bu ipim sünmezmiş. Şöyle birbirinden, rengin birbirinden yapıyorum. Şunu ütüleyince çok şahane duracak. Şöyle. Şimdi şunun tepesine şöyle ipimi tutturuyorum. Şöyle şu zürafama şöyle batıyorum. Şöyle içine 3 tane pırpır yapıyorum. Küçük yapıyorum pırpırlarımı. Tepeye biraz daha küçük yaptım. Çok farklı olmasın diye. Şöyle kesiyoruz. Şimdi Şuradaki hazırlamış olduğum pırpırımın içine şöyle şöyle kısaltıyorum. Şöyle ben parmağımla da şunu dikleştirip şöyle içine alıyorum. Hem sağlam oluyor hem orada uç kalmamış oluyor. Şöyle pırpır yapıyorum. Bu pırpırlarımı o kadar küçük yapmadım. Şuranın içine 9 tane pırpır yapıyorum. Şu pırpırları düzgün yapabildiğinizde iğne oyasını usta olmuş oluyorsunuz. Onu da şöyle sıkmadan iğne ile ayarlayıp şu yuva ne kadar dar olursa o kadar düzgün gidiyor. Şöyle saymadım. 2, 4, 6, 8. 7 olur, 8 olur, 9 olur. Ama hepsi aynı sayıda olursa ayarlı olur. Evet. Bence çok şahane bir oya oldu. Şöyle modelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.